Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber normal Granny'nin sonunda oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar, Granny Chapter ikiyi bitirdiğimin bir videosunu yükledim. Aslında yüklemedim de şu anda ön gösterimde. İşte arkadaşlar, e, o şu anda yarın yarın saat geç gece saatlerinde falan yüklenecek arkadaşlar. Siz bakarsınız çok kanalıma. Neyse, bugünkü amacımız Granny'de Granny ile dalga geçmek, evet. Easy mod alalım hızlıca. Easy mod, tamam. Şimdi Easy modda Granny ile dalga geçeceğiz. Hadi bakalım. Granny'imizle dalga geçeceğiz. <laughs> Çam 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 ve David. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu arada Granny'nin nasıl dalga geçeceğini geçeceksin derseniz şöyle geçeceğim. Şöyle hızlıca biz bir kalkalım. Oo bak, şanslıyız ha. Kitapta direkt yanımıza durmuş. Arkadaşlar, bizim şu anki amacımız sadece sadece Granny'le dalga geçmek. Şöyle kitabı alalım. Aha, vay. Ay, benim bebeğim geliyor. <laughs> Tipsiz tipsiz. Selamünaleyküm tipsiz. <laughs> Gel buraya velet velet. Arkadaşlar bakın, daha üç yaşında arkadaşlar, daha bebek. Daha bebek arkadaşlar, üç yaşında. <laughs> üç yaşında bebek yok, üç yaşında bebek. Bebek üç yaşında bebek. Gel bebeğim gel. <laughs> Baba nasıl koşarak geliyor. Bebek gel buraya bebek. Bebek sen üç yaşındaki bebeksin. Yaşındaki bebekler gelir mi lan? Kaç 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 kaç. Bebeğim. Gel lan buraya. Bebek bebek ezik. Bu arada düşünsenize arkadaşlar. Hani ben şu anda Green'le fena bir şekilde dalga geçiyorum ya. Düşünsenize ben daha çok dalga geçtiğimde Green bir anda ekstra moda dönüşüyormuş. Vay, neye kötü oldu. Lan eğil. Gel bebeğim gel. Hop. Nasıl kandırdım ama Granny'yi. Şuradan kaçacağım. Gel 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 gel. <laughs> Hadi Granny çok saf ya. Saf Granny senin. Bak arkadaşlar. Sanki yakalayacak ya. Evet, velet Granny geliyor arkadaşlar. Olmadı lan. Oha lan. Lan. Lan pencerenin üzerine çıktım. Oho. Lan pencerenin üzerine çıktım. Arkadaşlar şuna inanabiliyor musunuz? Lan ben nasıl pencere... Lan lan ben hayvan mıyım? Hayvan mıyım ya? Pencerenin üzerine çıktım arkadaşlar.
Çok garip. Neyse. Evet arkadaşlar, Granny eğer ikinci defa bizi yakalarsa velet Granny'si nerede? Kesin aşağıdadır var ya. Oradan çıktı velet. Velet burada. <laughs> Gel bakalım. Arkadaşlar bakın, Granny bize çarparsa video biter. Aha bak. Oğlum. Abi dur. Ben senin bir pipini yıkayayım. Dur gel. Dur bir gelsin gelsin gelsin. Bak çok kötü bir şey yapacağım. Ha kaç kaç. Oh. Görüşürüz.